Eski mankenlerden Ebru Şallı, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesi ile annesi ve eşi Uğur Akkuş'un anne ve babası ile özel bir yemek yedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İş insanı Uğur Akkuş ile evli olan Ebru Şallı, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesi ile kayınvalidesi Hatice Akkuş, kayınpederi Mahmut Akkuş ve annesi Şefiye Şallı ile yemekte bir araya geldi. Ebru Şallı o anlardan kareleri, Instagram hesabından paylaşmayı da ihmal etmedi. Dünya Kadınlar Günü vesilesi ile bir paylaşımda da bulunan Ebru Şallı, "Hanımlar Dünya Kadınlar Gününüz, Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun, hepinizi güzel yanaklarınızdan öpüyorum. Unutmayın, siz var oldukça, biz var oldukça her şey iyi olur, her şey var olur. Kendinizi unutmayın. Dünya Kadınlar Gününüzü kutluyorum," ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.